Hayırlı sabahlar. Yıllardır hep e, yaşadığımız bir şey, her Ramazan böyle inanç hassasiyetlerini rencide eden ve magazin konusu haline getiren, gerilim konusu haline getiren tartışmalar e, ola geliyor. Bu sene de böyle bir tartışmanın içindeyiz. E, bu seferki konu Ramazan günü belki hiç konuşulmaması gereken, hiç üzerinde tartışılmaması gereken bir konu. E, zina ve eşcinsellik. Tartışma nereden başladı? Cuma günü Hacı Bayram Camii'ndeki temsili cuma temsili cuma hutbesinde, cuma namazından önceki e, hutbesinde Diyanet İşleri Başkanı bu konuya temas etmiş ve zinayı bütün dinlerin haram kıldığını, eşcinselliğin de lanetlendiğini ifade etmiş. Bunlar tabii dinin gerçekleri. Yani Kur'an-ı Kerim'de Lutilik, yani Lut kavminin helak olması sebebi aslında bu eşcinsellik olarak günümüzde ifade edilen sapma, ahlaki sapma. Daha doğrusu bu ahlaki sapmanın Allah'la haşa bir inatlaşma, inkar ve inatlaşma, azgınlık boyutuna taşınmış olması. Bunlar önceki semavi dinlerde de kitaplarda da olan gerçekler. Ve ikisi de fıtrattan uzaklaşma, yaratılışın gerçeklerinden sapma, ahlaki sapma. Rabbimiz insanları işte erkek ve kadın olarak yaratmış ve fıtri beraberliği de bu karşıt cinslerin aile ortamı içerisinde beraber olması şeklinde tanzim etmiş. Kuralını öyle koymuş. Dolayısıyla aynı cinslerin işte evliliği falan gibi, beraberliği gibi şeyler yahut evlilik dışı ilişkiler tamamen aileyi bozan, nesilleri bozan ahlaki ve fıtrattan uzaklaşma manasındaki sapmalar. Şimdi bunların ifade edilmesi birilerini niye rahatsız ediyor? İşte burada bir takım tabii çok yanlış kabuller var. Kendilerini işte çağdaş, laik, ilerici falan gibi göstererek dini hassasiyet noktasında bu dinin esaslarını, prensiplerini vurgulayanları suçlama, karalama, işte dogmatik olmakla itham etme gibi bir takım davranış kalıpları var. İşte Ankara Barosu'nun açıklamasında bunun ipuçlarını, işaretlerini görmek mümkün. İşte çağlar öncesinden gelen bir ses diyor mesela. Ve dogmatik sınırlardan bahsediyor, zihinsel sınırlardan bahsediyor filan. Şimdi burada şunu çok açık, net bir şekilde ifade etmek lazım. Bu tarz şeyler yanlış. Yani inanç hassasiyetlerinin söz konusu olduğu alanlarda hele böyle e, ithamlarla işin içine girmek, her ne kadar biz inançlara saygılıyız filan gibi tevil edilmeye çalışılsa da son derece yanlış ve tetiklediği tartışmalarda bakıldığı zaman zaten e, görüyoruz e, ortaya koyduğu neticeyi.
Şimdi bu tartışmada baktık, Cumhurbaşkanı dahil, işte bakanlar hepsi sıraya girmiş, tepki gösteriyorlar. Cumhurbaşkanı'nın beyanlarında işte Diyanet İşleri Başkanı eğer İslam adına konuşma yetkisine sahip birisi varsa o da Diyanet İşleri Başkanı'dır gibi başka açıdan tartışılması gereken ifadeler kullanıyor. Diyanet İşleri Başkanı'na yapılan bir saldırı devlete yapılan saldırıdır gibi işi gene çok başka bir noktaya götürüyor. Bunlar ayrıca tartışılması lazım. Din adına konuşmak, İslam adına konuşmak Diyanet'in tekelinde değildir. Yani onu bir defa ifade edelim. Yani bu tepkileri de değerlendirirken gerçekleri söylemek durumundayız. Üstad Bediüzzaman diyor ki, iman ve Kur'an tekel inhisar altına alınamaz. Kimse inhisar altına alınamaz. Hele devletin bir kamu kuruluşu olarak görev yapan Diyanet de buna dahildir. Dolayısıyla işi çok başka yerlere çekmeye gerek yok. Yanlışa evet yanlıştır ama bu yanlışı kendi bağlamında değerlendirmek ve ifade etmek lazım. Keza bu Ankara Barosu'nun ve ona destek veren bir kısım açıklamaların e, savcılıkta soruşturma konusu olması filan da bir tuhaflık. Ya bu konuları daha farklı bir şekilde, daha bir, bir olgun bir şekilde tartışabilme e, seviyesine hala erişemediğimizi gösteriyor. Ve ilginç bir şey, hem bu Diyanet İşleri Başkanı'na bu sözlerinden dolayı yüklenenler hem de bu yüklenenlere karşı çıkanlar, iktidar cenahından karşı çıkanlar aynı söylemi kullanıyorlar. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmekle suçluyorlar birbirlerini. Bu halkı kin ve düşmanlığa tahrik kalıbı da zaten bu tarz şeylerde sıkça kullanılan ve hukuki geçerliliği çok çok tartışmalı bir argüman. yirmi sekiz Şubat'ta mesela biz deprem ilahi ikazdır dediğimiz zaman gene bu ithamla karşı karşıya kalmış idik. Ceza kanununda bunu tanzim eden bir madde var. O maddeden işte Kutlar abi hapis yatmasının sebebi o ithamdır. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik. Hiç alakası olmadığı halde. Dolayısıyla bu işe savcılığı falan da karıştırmak işi daha da farklı noktalara götürüyor. Yani bunu daha farklı bir tartışma üslubuyla götürmek lazım. Bir defa dediğimiz gibi Diyanet İşleri Başkanı o beyanlarından dolayı yapılan, gösterilen tepkiler son derece yanlış. Burada rahmetli Demirel'in bir ifadesini hatırlıyorum. Diyor ki, diyordu ki, dini konularda tartışmak bilgi ister. Bilgisi olmayan bu konulara hiç girmesin. Dolayısıyla böyle bir hassasiyeti gözetmeden ve yeterli altyapıya, bilgi altyapısına da sahip olmadan böyle bir tartışmaya girmek böyle lüzumsuz gerilimlere sebebiyet veriyor. Buna meydan vermemek lazım.
Şimdi eşcinsellik konusu Batı'da özellikle maalesef Batı'daki hürriyet anlayışının sakatlığı, eksikliği sebebiyle çok farklı noktalara götürülüyor. Adeta demokratik bir hak gibi gösterilmeye çalışılıyor. Bu istikamette yasal düzenlemeler yapılıyor. Eşcinsel evlilikler yasallaştırılıyor ve eşcinsel evlilikle bir araya gelenlerin evlat edinmelerine imkan veriliyor vesaire filan. Bunlar çok yanlış. Ahlaki değerleri hiçe sayan bir özgürlük anlayışı bizim kabul edebileceğimiz bir özgürlük anlayışı değildir. Ve üstadın özgürlük, hürriyet tariflerine baktığımız zaman ahlaki değerleri önceleyen ve o çerçevede, o sınırlar içerisinde bir hürriyet tanımı yaptığını görüyoruz. Ki doğru olan da budur. Fıtri olan da budur. İnsana yakışan da budur. Öbür türlüsü insanı insani değerlerden de uzaklaştırır. Ve Batı'nın bu noktada İslam'ın yorumlarına ihtiyacı var. Ve böyle bir sapmaya, bu sapmanın giderek yaygınlaşmasına Hristiyanlar da tepki gösteriyorlar. Göstermeleri de lazım. Çünkü hem semavi dinler dediğim gibi bu sapmaları izin vermiyor, karşı çıkıyor. Hem de insan fıtratı bunu kabul etmiyor. Aile değerleri bunu kabul etmiyor. Dolayısıyla buna karşı bütün insanlığın İslami değerlere veya semavi dinlerden gelen değerlere ve insani değerlere bağlı olmanın gerektirdiği bir hassasiyetle karşı çıkması lazım. Bu akımı durdurması lazım. Bu sapma akımını durdurması lazım. Ve maalesef bu Türkiye'de taşınıyor. Taşı, yani bayağı bir örgütlenmeler falan var. Ve bunu demokratik hak olarak e, savunanlar da var. Şimdi bunun çok farklı ele alınması lazım. İslami tarihteki, İslam tarihindeki, asr-ı saadetteki uygulamalara, hadis-i şeriflere ve onların yorumuna bak- baktığımızda gördüğümüz şey şudur. Ee, bu tarz sapmalar tecrit edilmesi gereken ve bugünkü bir kısım e, bilim çevrelerinin de ifade ettiği üzere tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Böyle bir duyarlılıkla ve böyle bir hassasiyetle konuya yaklaşılması lazım. Bunu cezai bir takım yaptırımlarla filan e, ele almak yerine bu açıdan bilimsel, e, sosyolojik, pedagojik ve tıbbi yöntemlerle üzerine gidilmesi lazım. Bir terapi, tedavi mantığıyla, yaklaşımıyla meselenin ele alınması lazım. Bunu da söyledikten sonra bir iki şey daha ifade edelim. Şimdi Diyanet İşleri Başkanı böyle bir tartışmayı belki bilerek, belki bilmeyerek tetiklemiş oldu. Bunu nerede yaptı? E, Cuma günü işte vermiş olduğu hutbede. O cuma nasıl bir cuma? Kimse cumayı kılamıyor malum sebeplerle. Ama temsili cuma diye bir şeye başladılar. Evvela Saray Camii'nde kıldılar. Ve işte geçtiğimiz hafta Ramazan'ın ilk günü de böyle bir e, Hacı Bayram Camii'nde böyle bir hutbeyle bunu e, gündeme taşımış oldu.
Bir defa bu cuma konusu da, temsili cuma konusu da bir garip bir şey. Yani siz kılamıyorsunuz ama biz sizin yerinize kılıyoruz mu demek istiyorlar. Yani bu kimsenin içine sinen bir şey değil. Ve bir başka şey, cuma hutbeleri bu tarz konuların, hele hele Ramazan'ın ilk cuma, ilk hutbesi böyle bir konunun gündeme taşınacağı bir platform olmalıydı, bir vesile mi olmalıydı? Onun üzerinde düşünmek lazım. Ramazan, şimdi Ramazan'da konuşacağımız, tartışacağımız konular bunlar mı olmalıydı? Buna sebebiyet vermek ne, ne derece doğru oldu? Bunların da gözden geçirilmesi lazım, değerlendirilmesi lazım. Yani hutbe başlığı işte Ramazan sabır ve imtihan ayı fırsatı gibi bir şey olması gerek ki zannediyorum öyle. Ama altındaki ifadeler bunu gösteriyor. Bir başka şey, Ramazan eğer sabır ve imtihan ayı ise orada söylenecek çok daha başka şeyler de var. Eğer Diyanet İşleri Başkanlığı o hutbeleri hazırlarken mesela dün bahsetmiş olduğumuz Üstad'ın Ramazan Risalesindeki muhtevadan yola çıkarak bir hutbe hazırlamış olsaydı çok daha istifadeli, verimli olurdu ve böyle gereksiz tartışmalara da sebebiyet vermemiş olurdu. Bunu da ifade edelim. Bir başka şey, onunla bitirelim. Hutbelerde, vaazlarda genelde zaten bunlarla hiç ilgisi olmayan, işte bu tarz bahsedilen arızalarla, günahlarla hiçbir ilgisi olmayan insanlara bunlar söyleniyor. Bunlara ne söylüyorsunuz ki siz? Zaten bunlar cami cemaati, beş vakit namazını kılan insanlar, bu tarz ahlaki sapmalardan uzak olan insanlar. Onlara söyleyerek, yani yapmadıkları bir şey üzerinde onları uyarmanın ne, ne mantığı var, ne anlamı var? Bunu da bir yani üzerinde düşünülmesi gereken, durulması gereken bir nokta olarak ifade etmiş olalım. Ve şöyle bağlayalım. Bu konular böyle toplumda yeni gerilimler, yeni kutuplaşmalar, yeni kamplaşmalar meydana getirecek üsluplarla değil. İşte sen düşmansın, sen İslam düşmanısın, sen işte laiklik aleyhtarısın filan gibi basma kalıp eskiden beri kullanıla gelen şablonlarla gerilimi daha da tırmandırma vesilesi haline getirilmek yerine Ramazan'da daha çok kenetlenmemiz lazım. Daha çok birbirimizi kucaklamamız lazım. Birbirimizi daha çok anlamaya çalışmamız lazım. Ortak değerler çerçevesinde, ki Kılıçdaroğlu da bunu söylüyor. Ramazan mesajlarında bunu ifade etti. Ramazan bizim için bir kenetlenme, kucaklaşma fırsatı olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Buna gölge düşürecek, bunu engelleyecek yaklaşımlardan kaçınmak lazım ve Ramazan'ın esas temsil ettiği manalarda bunu gerektiriyor. Evet, bu konuyu da zamanımızın yettiği ölçüde bu şekilde değerlendirmeye çalıştık. Yarın başka bir konuda buluşmak dileğiyle.